Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin inşallah. Evet, Kova burçları için kapattım falımı. Evet, Kova burçları için şunu söyleyebilirim. 8'li bir zamanda istediğiniz bir haber ya da almak istediğiniz bir şey ne varsa buna sahip olacaksınız. Bu güzel haberi alacaksınız. Bir anahtar çıkmış ve I ve E harfi birisi, pardon I, E değil, I ve B harfli birisi bu haberi verebilir size veya size böyle bu harfler var mı bilmiyorum. Güzel gelişmeler olacak hayatınızda 8'li bir zamanda. Hanenize iki kişi gelecek ama şöyle bir şey, bir tanesi daha önceden girecek hanenize, daha sonra diğer kişi gelecek. Ama bunlar sanki böyle hani bir ziyaret anlamında değil, bir şeyleri çözümlemek ya da bir şeyleri konuşmak için gelecek. Yani hani bir sohbet ya da bir ziyaret değil, daha çok bir amaç için geliyor hanenize. Böyle biraz da o taraf kendi tarafıyla da sadece ilgili olabilir veya sizi de bağlayabilir. Ortak bir konu olabilir. Bunun dışında ikili bir zamanda A harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. Sizi bir konuda birisi nasıl söyleyeyim, hani görmenizi sağlayacak. Bazı konularda böyle bir gözünüze resmen perde inmiş gibi göremiyorsunuz. O ya sevgiden ya işte yani bu özel hayat da olmayabilir. İş hayatınız olabilir ya da işte aile içinde bir ilişki olabilir. Biri sizi uyaracak. Yani işte sen işte bu böyle birisi değil ya da bak buna böyle bu şekilde de bakabilirsin gibi bir konuda yani biri sizi uyandırıyor açıkçası. Belki siz de farkındasınız da pek görmezden geliyorsunuz gibi. Masa başında çalışan birisi var. Yani oturarak çalışıyor bu kişi. Bunun o kadar sıkılıyor ki o bulunduğu yerde ama oraya böyle kilitlenmiş vaziyette. Belki ayrılamıyor, belki hani başka şansı yok. Tabii ki sebepleri var ama aslında orada olmak ona o kadar zor geliyor ki. Ve orada şöyle bir şey var. Karşısında birisi var. O kişiden de rahatsız sanki, karşılıklı pek hani sevmeyen birbirini ya da negatif bir şey hisseden karşılıklı iki kişi. Ama bu oturan kişi gidemiyor yani. Bir sebepten dolayı gidemiyor. Yüz yüze böyle patırtı gürültü ya da kavga yok aslında o iki kişi arasında ama hep böyle bastırılmış bir şey var. Sanki o bastırılmış duygular ya da söylememek, itiraf edememek ya da uyarmamak sonrasında bir patlamaya neden olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Size gelecek olan bir para, bir hani bir miras olur, yüklü bir para yani bir paraya var ve bunu sanki böyle bir havadan gelecek gibi düşünün bu para. Şey değil, hani çalışıyorsunuz bir maaşınız ya da böyle küçük bir miktar değil, iyi bir para. Ama bu havadan, yani şöyle bir yerden gelecek olabilir. Bilmiyorum, şans oyunları olabilir, o da var belki ama şey, hani böyle işte birinden miras kalacaktır. Sizin bir emeğiniz yoktur ama size de o pay düşecektir. Böyle bir şey olabilir. Sanki bazılarınızda böyle yurt dışı gibi bir olayı var. Hani yurt dışına gitmek mi istiyorsunuz veya işte çocuğunuz var, çocuğunuzun böyle bir talebi var. Belki de siz göndermek istiyorsunuz. Böyle bir şey çıkmış. Yani yurt dışıyla ilgili bir bağlantı veya bir iş yapabilirsiniz yurt dışı kaynaklı. Böyle güzel gelişmeler var ama o neyse, kim gidecekse oraya ya da ne amaçla güzel gelişmeler var. Yani ilerleyecek olan işleriniz var. Şey çok güzel bir kuş, küçücük bir yavru kuş çıkmış. Yani böyle bu ya müjdeli bir haber, böyle yeni alacağınız bir sürpriz bir haber olabilir veya işte sizin olmasa da işte bir torununuz olabilir ya da işte bir yeğeninizin çocuğu olabilir. Yani sürpriz, müjdeli, böyle tatlı bir şey çıkmış. Haber olabilir ya da ben çocuk olarak hissettim, bilmiyorum, bir bebek olabilir. Çok sevineceksiniz. Biri evlilikle ilgili problem yaşayan bir çift çıkmış. Bu sizin de olabilir, ailenizden biri de ama bu hiç söylenmemiş, yani dile getirilmemiş. Yani bu çiftler böyle iyi değil, araları sırt sırta dönmüşler. Bunların bir ayrılık söz konusu olursa bunlarda şey, herkes çok şaşıracak. Aa işte hiç öyle gibi değillerdi falan denecek. Belli etmeyen bir çiftmiş, konuşmuyor. O da yani o da kötü olduğunu söylemiyor çevresine. Diğer kişi de söylemiyor. Böyle bir şey çıkmış ama yani kadın bayağı mutsuz buradaki kişi ve sanki böyle o, bitsin istiyor bir an evvel evliliğinin ama onu da yapamıyor yani. Sebepleri var herhalde. Çok sevineceğiniz güzel bir haber alacaksınız. Hanenizi ilgilendiren bir şey. Birine böyle güzel bir iyilik yapmışsınız. Çok zor zamanda bir yardım etmişsiniz herhalde, maddi manevi. Sanki onun mükafatını alacaksınız. Bir ödüllenme var sizin hayatınızda. O da işte yardım ettiğiniz bir şey. Birisi çok sıkışmış. Siz ona yardım etmişsiniz. Eğer böyle bir şeyiniz varsa sanki böyle bunun karşılığında o kadar mutlu etmişsiniz ki karşı tarafa.
Siz de güzel bir ödül alacaksınız. Sanki bu iyiliğin sayesinde. Yüzünde yara izi ya da böyle ben gibi bir şey var. Böyle daha çok böyle çene kısmında bir şey var. Yara, ben hani böyle bir iz. Böyle birisi var mı hanede ya da sizin böyle bir şeyiniz varsa? Yani birkaç kişi hanede bir şey mutlu oluyorsunuz. Daha çok bu dediğim kişi hani yüzünde bir şey olan iz gibi bir şey. Bu kişinin ana fikri bu sevincin sanki ama herkesi ilgilendiren güzel bir haber var. Siz de ben şunu hissediyorum sanki böyle bir göç, bulunduğunuz yerden gitme yani şehirden belki ülkeden yani bir yerden bir yere gitme, bir göç gibi bir şey görüyorum sizde. Yani her zaman oturduğunuz bir yer vardır. Oradan bir taşınma, köklü bir şekilde yer değiştirme. Sanki daha çok böyle şey uçup hani başka yere gitme gibi. Şunu söyleyeyim, dışarıda da böyle aydınlanmaya başlamış güzel bir şey var, bir gelişme var. Belki bunun şeyi yok daha sizin içinizde ya da bunun hani böyle uğraştığınız bir şey değil belki. Birden böyle güzel bir haber ya da işte bir ay doğuyor, hanenize doğru geliyor. Bu haneyi ilgilendiren bir şey bunlar. Tabii hani haneden bir kişi dediğim gibi öznedir. Hani diğerlerini de kapsıyor. Böyle herkesi böyle mutlu edecek bir haber var. Sevinçten böyle hani havalara uçacaksınız sanki. Böyle bir gelişme olacak hayatınızda. Bir hasta haberi de duyabilirsiniz. Dışarıda şu anda bu kişi, dışarıda olan birisi. Sanki böyle kemik yani kaburgalarla ilgili mi böyle bir durum var. Ciğerlerle ilgili de olabilir. Böyle bir rahatsızlık haberi var birinin, dışarıda olan birinin biri bu. Bunun haberini alabilirsiniz. Hanenize para akışı var. Yani gelecek olan bir şey var. Güzel bir haber, haberin sonunda gelecek bir para. Dedim ya hani demin işte havadan gelecek bir para. Belki bu da odur. Hani böyle miras olur. Hadi ya da işte şans oyunları <laughs> olabilir mi bilmiyorum da. Hiç siz çabalamadan ya da hani çabalarsınız bir işiniz vardır. O işten para kazanırsınız ya da çalışıyorsunuzdur aylık. Böyle bir para değil. Daha iyi, güzel para ve siz bunun için bir emek harcamamışsınız açıkçası. Ve bunun sonunda haneye böyle haneyi rahatlatacak güzel bir para çıkmış.
Yani bir müjdeli haber ve bir kutlama var hanenizde. Bunu söyleyebilirim. Herkesi ilgilendirecek güzel bir, yani herkesi rahatlatacak bu hanede herkesi. Bir şey de olabilir bu dediğim gibi bir değişim. İşte aile birlikte hep birlikte bir yere yerleşebilirsiniz. Bir değişiklik olacak hayatınızda. Umarım güzel bir değişiklik olur hepiniz için ve haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.